herkese selam arkadaşlar Ben ta bugün sizlere esen tanıtacağım Arkadaşlar ee, bu site ne işe yarar bu sitede ne yapıyoruz derseniz de ee, bu site arka, bu siteden arkadaşlar Instagram takipçi beğeni izlenme hikaye izlenmesi her şey alabilirsiniz ee, güvenilir bir site şimdi e, size zaten göstereceğim sistemin mantığınız çalışıyor derseniz sistemin mantığı şöyle çalışıyor arkadaşlar ee, siteye kayıt oluyoruz kayıt olduktan sonra giriş yapıyoruz girişten sonra e, bakiye ekleme kısmından bakiyemize girdikten sonra yeni sipariş bölümünden e, takipçimizi beğenimizi izlememizi sipariş ediyoruz hemen arkadaşlar ben daha önce bir hesap açmıştım hemen ona gireceğim şöyle beni hatırla diyorum giriş yapıyorum giriş yaptım ee, şöyle şunu şöyle yap şimdi arkadaşlar yeni sipariş bölümü şöyle göstereyim buradan bir tane servis seçiyoruz, miktarımızı giriyoruz, linkimizi giriyoruz, alıyoruz takipçimizi, bitiyor arkadaşlar. Ama ilk önce bakiye eklemeniz gerek. Ben hemen şu anda bakiyem sıfır arkadaşlar, ben hemen e, bir bakiye ekleyeceğim. Burada zaten bakiye ekleme şeyleri gösteriyor, 50 TL'ye kadar var. E, buradan havale de var. Ben hemen bakiyemi ekleyip geliyorum arkadaşlar. Bakayım ekledim arkadaşlar. Ee, şimdi hemen size stab nasıl çalışıyor göstereyim. Yeni sipariş bölümüne geldik. Buradan ee, servis seçiyorsunuz. Ben bunu seçmek istiyorum. Buraya hemen arkadaşlar link ve kullanıcı hesap kullan yani Instagram kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ben bir tane fake hesap açmıştım. Şimdi onunla giriş yapacağım. Şey yapacağım, takipçi yollayacağım. Sağ nokta 36 56 1000 tane görüntü göndermek istiyorum Şuraya tipimizi atıyoruz Sipariş ver diyoruz Evet siparişimiz verildi Şimdi arkadaşlar Siparişin gelmesini bekleyeceğiz Bu arkadaşlar e, Maksimum bir saat sürer Birazcık bekletiyor burası çünkü. 10 dakikada 10 dakikada da gelebilir. 5 dakikada da 5 dakikada da gelebilir. Bu değişiyor arkadaşlar. Ben takipçi gelmeye başlayınca video alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, takipçiler gelmeye başladı. Şöyle bakalım. Evet 1002 takipçim oldu arkadaşlar kaç dakikada geldi onu da bir bakalım bir sipariş arkadaşlar şöyle bir yenili. bir sipariş arkadaşlar 46'da verdik 4 dakikada geldi takipçiler e, bu durum niye düzelme de onu anlamadım yani hızlı bir şekilde yolluyor takipçiler işte bakın takipçiler geldi Arkadaşlar siz de e, smmpaneljim.com'dan alabilirsiniz. Güvenilir bir site. Gördüğünüz gibi ben e, daha demin e, takipçi aldım. So sorunsuz bir şekilde geldi. Bu arada arkadaşlar 50 TL yükleyene 25 TL bonus varmış. Bunu kaçırmayın derim. Eee sitede başka başka göstermediğim bir şey yok diye düşünüyorum. Destek bölümü var. Eğer hata hatalı olduğu eğer ee, takipçiniz, takipçiniz geç geldiyse vesaire gelmediyse buraya yazabilirsiniz ee, güzel bir site arkadaşlar ee, başka bir şey kalmadı kanalıma abone olmayı unutmayın aşağıya linki koyacağım